O yüzden dedin sen Leyla'ymış diye Sedef için.
Ha, ne güzel.
Sedef, Leyla, Leyla Sedef'in diğer adıymış ya.
Yapma ya. Ya kaç zamandır dilimde dal bitti. Ağaç çıktı dillerimde bunu anlatmaktan. Nesi, nasıl anlamadınız siz ya? Kırlent dile geldi ya. Allah'ın yastığı konuşmaya başladı. Arkadaş dedik, kardeş dedik. Anlamıyorsunuz hiç ya.
İsmail'e bak ya. Kırlentle iyi geyiğe sardı ha.
<laughs> Şunun tiplere bak. Allah aşkına baksana şuna. Hayır, yadırgamadı, sorgulamadı. Yani yastık konuşuyor değil mi? <laughs> Geyik gibi bak.
Bodoslama.
Yuh yastık.
E tabii yani sonuçta siz de haklısınız dediğiniz gibi. Hayat o kadar da kolay ve basit değil yani. Yani sonuçta ekmek aslanın ağzında Kırlent Bey.
Eskiden böyle değildi. Bir zamanlar çeyizlerin olmazsa olmazıydım.
Hı hı.
Şimdi yüzüme bakmıyorlar be.
E tabii yani öyle baktığınız zaman şey hiçbir manası kalmadı.
Bir şey söyleyeceğim. Sen, sen ablayı takip ettin.
Hı.
Gittin gittin de evine girmedin mi sen bu kızın ya?
Yok.
Allah nasıl yok ya?
Artık tanımadım etmediğim kız ol. Nasıl?
Bu kendinden emin tavırlarla.
Asla ki. Ben sabah giderim, beklerim kapısında. Çıkınca da takip ederim onu. Ne bakıyorsa o ne bakış öyle ya.
O ne bakış öyle ama hiç oldu mu? Yakıştı mı hiç sana? Sen ya. Sen işin nedir abi senin?
Bir çok ayıp ediyorsun.
Bir, bir bana onu söyler misin? Nedir?
Tanımadığım etmediğim kızın evine girmem.
<laughs> Tamam. Ağzın dolanıyor ama.
Beyler! Aa, Allah aşkına bak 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 bak. Ha bak bak beyler Allah aşkına bak bak. Hakkı abi!
Hop!
<laughs> Hakkı mı koydun adını?
Hakkı'ymış zaten adı kendi dedi Hakkı'ymış adı Hakkı'ymış.
Hakkı dayı vereyim meyve suyu? İçeceğim mi?
Hakkı ya.
İskender abi.
Hayırdır gençler?
Hayır.
Ee, malız biz. Ağlıyoruz baba.
Hı?
Ağ, ağlaşıyorduk ya. Çok üzgün, çok üzülüyoruz baba. Abi al, ben de ağ- yapma Allah aşkına.
Ne olduk şimdi ya?
Ya o şey yat demeye çalıştı o ya. Yat diyor yani. O bir yat bakışı o.
Yat.
Ben biliyorum çocukluğumdan beri o bakışı gördüm yattım ben hep.
Ya saçma mı? Yatacağız mı ya?
Vallahi yat demeye çalıştım. Yapsak yatsak mı? Ayrı ayrı yatalım yorgan altından fıs fıs konuşalım.
Ne diyorsun ya? Ya oturuyoruz işte.
Vallahi bak. Uyuyormuş gibi yapalım. Yani fıs fıs konuşuruz yatağın yorganın dibinden. Ha öyle şey yapalım. Hakkı dayı nereye yatıracağız?